Yıllar önce kesilen trafik para cezaları sisteme geç işlendiği için araç sahiplerine sürpriz ceza çıkıyor. Çok sayıda sürücü birkaç yıl öncesindeki trafik para cezasıyla bugün karşılaştı. Gelir İdaresi Başkanlığı çuvalda bekleyen hız ihlali, park yasağı ve emniyet kemeri takmama gibi sebeplerle kesilen ceza makbuzlarını bitirmek amacıyla vergi dairelerine dört aylık süre verdi. Bu süre boyunca sisteme işlenecek makbuzlar sebebiyle çok sayıda araç sahibine bir Ocak iki bin on iki öncesindeki ihlallere ilişkin ceza gönderilecek. Geçen yıl başından itibaren kesilen cezalar kağıt yerine dijital ortamda emniyetten maliyeye gönderildiği için bunlara ilişkin bir sorun yaşanmıyor. Yıllar önce kesilen trafik cezaları gecikmeli olarak sisteme işlendiği için fatura bir başka sürücüye de çıkabiliyor. Yeni araç alan birçok kişi taşıtın eski sahibinin borcunu ödemek zorunda kalabiliyor. iki bin on üç yılı bütçe hedefi için trafik para cezası tahsilatı seksen iki milyon on beş bin lira olarak öngörülüyor. Ancak geçen yıllardan kalan ve Ocak ayında kesilen cezaların tutarı yılın ilk ayında iki yüz kırk altı milyon sekiz yüz kırk sekiz bin lira.